Bilim dünyasında eğlenceli bir yolculuğa hazır mısın? TÜBİTAK Bilim Genç.
Merhaba, Bilim Genç Sesli yayınına hoş geldiniz. Ben Bahri Karaçay. Bu programımızda dünya kamuoyunu meşgul eden, özellikle tropikal ülkelerde yaşayan anne adaylarının rüyalarına giren Zika virüsünden bahsedeceğiz. Bu konuda bizi aydınlatmak üzere çok özel bir konuğum var. Yale Üniversitesi Halk Sağlığı Fakültesinden Profesör Doktor Serap Aksoy. Merhaba Serap Hanım, Bilim Genç Podcast'ine hoş geldiniz.
Teşekkür ederim davetiniz için.
Siz gerçek anlamda uluslararası düzeyde araştırmalar yapan bir bilim insanımızsınız. Yale Üniversitesi'ndeki çalışmalarınız yanında zamanınızın bir kısmını virüsler ve parazitler üzerinde araştırmalar yürütmek üzere Afrika'da, Kenya'da geçiriyorsunuz. Bize bu araştırma çalışmalarınızdan bahseder misiniz lütfen?
Memnuniyetle. Ben bin dokuz yüz seksen senelerinde Yale Üniversitesi'ne postdoc olarak halk sağlığı bölümüne gelmiştim. Bu aralarda Afrika tripanosomları üzerine çalışmıştım. Bunlar insanlarda ve hayvanlarda Afrika'da çok büyük zarara neden olan parazitler ve çeçe sineği kanalıyla insanlara, hayvanlara geçiyorlar.
Hı hı.
Bunlar üzerine oldu araştırmalarım. Daha sonra bu çeçe sineğini daha yakından tanımak için birçok moleküler araştırmalar yaptık. Çeçe sineğinin genomunu taradık. Ve şu anda da bu parazite karşı özellikle çeçe sineğinin tükürük bezlerinde yaşayan parazitlerine karşı aşı geliştirmek üzereyiz. Bunun için sık sık Afrika'ya, özellikle Kenya ve Uganda'ya, bu hastalığın en yaygın olduğu özellikle Uganda'ya gidip buralardan saha çalışmaları yapıp oradaki arkadaşlarla ortak çalışmalar yürütmekteyiz.
iki bin on dört ve on beşte bahsettiğiniz bu tropikal bulaşıcı hastalıklardan biri olan Ebola virüsü gündemi tamamen almıştı. Bugünlerde onun yerini Zika virüsü almışa benziyor. Dünya Sağlık Örgütü Zika virüsü enfeksiyonlarını küresel acil durum olarak ilan etti bu ayın başında. Zika virüsü hakkında bize bilgi verir misiniz? İsterseniz tarihçesinden başlayalım. Nerede ve ne zaman keşfedildi bu virüs ve nasıl yayıldı?
Zika virüsü bu dengue, West Nile, buralarda çok özellikle görünen West Nile virüsüne yakın bir virüs, flavivirüs cinsi. bin dokuz yüz kırk yedide ilk Uganda'da bu virüs ortaya çıkıyor. Ve epey uzun seneler yine bu sadece Afrika ülkelerinde küçük epidemiklere yol alıyor. Ancak bin dokuz ve daha sonra da bir kolu da Uzak Doğu'ya, bu virüsün Uzak Doğu'ya gidiyor ve orada yine küçük epidemiklere sebep oluyor. iki bin on dörtte ise bu virüs ilk defa Latin Amerika'da ortaya çıktı ve özellikle de bu iki bin on dört FIFA Dünya Kupası sırasında seyahat eden bir hasta kişiden, e, Uzak Doğu'dan Brezilya'ya gelen bir hasta kişinin taşıdığı düşünülüyor. Çünkü virüs tipi en yakın, bu Uzak Doğu'da gördüğümüz tipe yakın. Tabii bundan sonrasını biliyorsunuz iki bin on beşte diğer ülkelere de, Güney Amerika'daki diğer ülkelere de yayıldı ve binlerce hastanın, hastalığın neticesinde Dünya Sağlık Teşkilatı bunu şu anda en önemli bir epidemik olarak göz önüne alıyor.
Hı hı. Evet, hastalığın Afrika'dan Brezilya'ya bir hasta aracılığıyla geldiğini söylediniz. Virüs nasıl bulaşıyor?
E, virüs sivrisinekler kanalıyla bulaşıyor. Yani bunun bir e, sivrisineğin hasta bir kişiyi ısırması ve dolayısıyla e, virüsü alıp e, bir süre sonra da diğer bir kişiye geçirmesi gerekiyor. E, ancak bu aralarda hastalık tükürük, e, tük, e, tükürük bezlerinde e, de görülmeye başlandı. E, bir de tabii bu epidemikte en önemli e, korkulan şey bu virüsün anneden, e, hamile anneden çocuğuna geçmesi ve e, çocuğunda e, çok büyük zararlara, yani beynin gelişmesini önlüyor. Mikrosefali dediğimiz e, klinik vakaları yaratması e, önemli. E, fakat dediğim gibi yani sivrisinek olmadan bu hastalığın yayılması mümkün değil.
O zaman sivrisineğin virüsü ısırdığı kişiye aktarmasından taşıyıcı hale gelen bu kişiyi gittiği yerde ısıran başka bir sineğin de virüsü başka insanlara yaymasından bahsediyoruz, değil mi?
Evet.
Peki virüsün insandan insana doğrudan bulaşması konusunda neler biliyoruz? Bu yolla bulaşıyor mu? Biraz önce virüse tükürük bezlerinde rastlanmış olduğunu söylediniz. Başka bir çalışmada semende de virüs bulunduğunu okumuştum. Bu konuda, yani virüsün insandan insana geçmesi konusunda en son bilgiler neler acaba?
Doğrudur, haklısınız. Birkaç kişi de bu görüldü. Tam olarak e, bunun ne kadar yaygın bir e, e, yol olduğu, hastalığın yayılması için olan bir yol olduğu tam olarak bilinmiyor. Fakat e, e, aynı şekilde semen'da görüldüğü için sexual transmission dediğimiz e, e, yolda yayılması mümkün olabilir.
Cinsel ilişkiyle yani.
Ancak bu henüz iki hastada, yani iki kişide tespit edildi. E, şu anda çok yeni bir virüs ve bu konularda da çok fazla çalışmalar yapılmıyor. Yani bunu hangi sivrisineğin, hangi cins sivrisineğin tam olarak e, konak olduğunu bile tam olarak bilmiyoruz. İki sivrisinek cinsi var e, Brezilya'da yaygın olan Aedes aegypti, Aedes albopictus dediğimiz iki tür. E, bu her iki sinek de mümkün olarak bu virüsü taşıyabilir. E, birçok kişi Aedes aegypti'nin taşıdığını e, iddia ediyor. Fakat albopictus de olabilir. Yani bu çalışmalar çok yeni yeni gelişen, e, ortaya çıkan çalışmalar. Ümit ederim çok yakında e, bilim adamları daha çok bilgi bize verebilecekler.
Aedes aegypti bildiğim kadarıyla dengue kanamalı hastalığını da taşıyan e, sivrisinek oluyor değil mi?
Aynen e, ve dolayısıyla dengue tabii bu yörelerde, yani Brezilya'da Zika'nın görüldüğü yerlerde çok yaygın bir e, virüs olduğu için e, Zika'nın tanımında kullanılan metotlarda da çok sıkıntı çekiliyor. İmmünolojik metotlar kullanıldığı zaman cross reactivity e, görülüyor ve e, Zika kesinlikle e, yani kesin olarak e, teşhis edilemiyor. E, bu konuda da çok yeni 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 çalışmalar e, çok yaygın şu anda.
Hı hı. E, Zika virüsü bir otoimmün bozukluk olan Guillain-Barré sendromu ile ilişkilendiriliyor. Guillain-Barré sendromu hakkında da biraz isterseniz bilgi verelim. Neden bu sendrom Zika ile ilişkilendiriliyor? Tahmin ediyorum bu beyin üzerinde yaptığı etkilerden dolayı değil mi?
Aynen öyle de olabilir. E, Guillain-Barré sendromu immünolojik bir e, immün, immün sistemi, yani bağışıklık sisteminin sinirlerde olan, sinir sisteminde olan e, etkisi e, dolayısıyla ortaya çıkan bir sendrom ve uzun zamanlar bunun bu sendromun e, neden ortaya çıktığı da bilinmiyor, bilinmiyordu. E, Ve kesinlikle virütik olup olmadığı da kesin olarak bilinmiyordu. Ancak Zika'nın ortaya çıkardığı sendromlar Guillain-Barré sendromuna çok yakın ve dolayısıyla yani böyle bir bağlantıda olduğu düşünülüyor şu anda. Çok doğrudur.
İsterseniz Zika enfeksiyonunun kontrolü konusunda neler yapıldığı ve neler yapılması gerektiği konusunda da konuşalım.
Evet, tabii şu anda biliyorsunuz aşı, Zika'ya karşı geliştirilmiş bir e, henüz bir aşı yok. Aşı olsa problemimiz hallolurdu. E, diagnostik yani tanım, tanı e, açısında da zorluk çekiliyor. Bu iki alanda da e, dünya e, bilim adamları çok hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Yani şu anda Amerika Sağlık Bakanlığı e, bu konuda bütün e, e, fonlarını açmış durumda ve bilim adamlarından e, fonlarına müracaat etmelerini istiyor bu konularda çalışmalar sunmaları için. E, bu e, dengiye benzer e, tip e, e, aşı geliştirilmesi e, tahmin ediliyor. Aşağı yukarı iki şirket var ve bunlar bayağı yakın olduklarını söylüyorlar. Aşıyı sahada deneyebileceklerini yakın bir zamanda, ama şu anda henüz a, a, geçerli bir aşı elimizde yok. Bunun neticesinde hem tanı, tanıda zorluk çekiliyor, aşı yok. E, bunun neticesinde sivrisinek mücadelesi en ön sahaya çıkıyor.
Hı hı.
Şu anda bu sivrisinekleri çeşitli metotlarla kontrol ederek, popülasyonlarını azaltarak yayılmasını, virüsün yayılmasını önlemeye çalışıyorlar. Şimdi bu konuda da tabii zorluklar var. Yani sivrisineği nasıl kontrol edeceksiniz? En yaygın olan metot, yani bugün televizyonlarda gördüğümüz gibi kişilerin evlerin içine giderek sprey, insektisit spreyleri yaparak veyahut da sivrisineklerin larvalarının sularda gelişmesini önlemek için larvisit programları uygulayarak yapılıyor. E bunların da yan etkileri tabii ki mevcut. Sahaya çok şekilde kimyasal mücadelenin yayılması çok uygun görülmüyor hem ekolojik açıdan, ama tabii şu anda bir epidemik var. Bunun için Brezilya elinden geleni yapmaya çalışıyor. E, tavsiye edilenler şu anda hani Zika'nın yayılacağını ve hızla yayıldığını görüyoruz. Ee, özellikle Güney Amerika, yani Güney um, Avrupa, bizim Amerika'nın güney kısımları diyeyim, Florida ve Texas, bu eyaletlerde Aedes aegypti yaygın olan bir sivrisinek. Buralarda özellikle yine sivrisinekle mücadele, örneğin camlara, kapılara sineklikler konarak, sinekliklerin sineklerin eve girmesini, insanların D E E T gibi maddeler sürünerek sivrisinekleri kendilerinden uzak tutmaya çalışmaları ve uzun kollu tip kıyafetler giyerek ısırılmayı önlemek, yani bunlar en önde gelen e, sivrisinekle mücadeledeki yöntemler.
Hı hı. Zika enfeksiyonu özellikle anne adaylarını korkutan bir durum. Herhangi bir bağışıklık problemi olmayan normal sağlıklı kişiler için önemli bir sorun yaratmıyor, değil mi?
E, evet, aynen. İnsanlar için e, yani çok bir e, e, kötü neticeler vermiyor. Neticede e, biraz kızarıklık, um, hafif ateş, um, yani flu tipi dediğimiz e, sendromlar görüldükten sonra bir hafta içinde kendiliğinden e, düzelebilen bir durum. Ancak tabii bu dediğiniz gibi hamilelerde oldukça e, korkutucu yanları var. E, aşağı yukarı yani iki bin üç binden fazla çocuk şu anda doğmuş durumda ve bunlar mikrosefali dediğim gibi um, beyinleri gelişmediği için um, e, oldukça e, kötü neticeler verebilecek.
Bu konuda yani Zika virüsünün mikrosefaliye neden olup olmadığı hakkında elimizde yeterince bilimsel veri olmadığı için kesin konuşamıyoruz. Yani Zika yüzde yüz mikrosefaliye neden olur diyemiyoruz, değil mi?
Çok haklısınız. Bu tam olarak ispatlanmış bir şey değil. Sadece yani bir anda bu kadar çok sayıda bebeğin mikrosefali ile doğmuş olmasından bu ikisi arasında bir bağdaştırılma yapılıyor. Ancak yalnız bu mikrosefali de değil. Mesela şu anda ben bir PLOS Neglected Tropical Diseases diye bir dergi var. Bunun editörüyüm. Şu anda yani çok yakında bazı yayınlar çıkacak bu mecmuada. Bunlar da yani çocukların e, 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 stillbirth dediğimiz um,
Ölü doğum,
aynen bunlara da yol aldı, sebep olduğunu görüyoruz. E, ve bu annenin rahminden alınan e, amniotik fluidin içinde de bu Zika virüsü görülüyor. Yani bu şekilde tespit ediliyor.
rahim sıvısı demek istiyorsunuz, evet.
Yani, aynen. Yani oldukça yani, hakikaten korkutucu bir durum hamileler için. Nitekim e, Amerika'da da hamilelere yani bu konuda eğer eğer Zika'nın endemik olduğu, şu anda endemik olduğu ülkelere gitmeleri gerekiyorsa özellikle önlem almaları tavsiye ediliyor.
Rakamları yanlış hatırlıyor olabilirim ama Brezilya'nın belli bir bölgesinde normalde yılda yüz elli civarında mikrosefali vakasına rastlanırken bu rakam Ekim ayından bu yana üç bine ulaşmış durumda. Bundan dolayı biraz önce bahsettiğiniz gibi Brezilya hükümeti elinden geleni yapıyor ve hatta hamile kalmamaları için vatandaşlarına telkinde dahi bulunduklarını duymuştum.
Evet, çok doğru söylediniz. Yani bilmiyorum, geçen akşam Papa'nın Meksiko'ya olan seyahati sırasında bir demeci vardı. Yani ilk defa olarak bu Katolik ülkelerde doğum kullan, doğum kontrol metotlarının kullanılmasının uygun olabileceğini o bile savunuyor.
<laughs> İsterseniz Zika virüsünü bir de Türkiye açısından ele alalım. Türkiye tropik bir ülke değil ama Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimiz sivrisineklerin büyümesi için uygun ortamlar sağlıyor. Hem bu sivrisinekler hem de sizin üzerinde çalıştığınız hastalık yapıcı diğer parazitler hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, bu hastalıklar yani sivrisinek veya diğer sinek böcek tiplerinden yayılan hastalıklar bütün Akdeniz basininde, Akdeniz çevresindeki ülkeler için özellikle önem kapsıyor. Örneğin bu Albopictus dediğimiz Aedes albopictus sivrisinekleri Afrika'dan Akdeniz sahillerinde oldukça yerleşmiş bir sinek. Türkiye'de de bu sinek, sineğin olduğuna dair elimizde raporlar, arkadaşlarımızın yayınladığı raporlar var. E, bu sinek yine diğer benzer bir virüs olan chikungunya, yine bu da Uganda'dan çıkmış. Yani tavukla ilgisi yok chikungunya'da ama bu da um, e, e, lokal e, diyalekte, Swahili lisanında yani böyle iki büklüm olmuş insan anlamına gelen bir kelime. Çünkü virüs neticede e, mafsalları etkiliyor ve insanların böyle iki büklüm olmalarına, yürüyememelerine sebep oluyor. Yani bu virüs mesela Fransa'da, İtalya'da oldukça e, küçük epidemiklere yol açtı ve oldukça da a, a, yani kimse bunu beklemiyordu. Bunlar çok yakın senelerde oldu. Yani demek bu da ne gösteriyor bize? Demek ki bu a, sivrisinekler çok kolay adapte olabiliyor. E, ve bu ülkeler arası, kıtalar arası olan seyahatler neticesinde bir yerden bir yere çok kolay gidiyor. Ekolojik şartlarda uygun olduğu zaman oralarda yerleşebiliyor. Şimdi Aedes aegypti'ye gelelim. Aedes aegypti, yani bu tür e, sivrisinek, e, virüs, virüslerin yaşaması için çok çok uygun olan bir sivrisinek. Bu sivrisinek insanlarla çok kolay da, kolaylıkla iç içe yaşayabiliyor. Özellikle de şehir ortamlarında çok kolay bir şekilde yerleşip yayılabiliyor.
Hı hı.
Aedes aegypti Türkiye'de var mı yok mu? Ben de tabii internet kanalıyla takip ediyorum olayları. Arkadaşlarım, Türkiye'deki meslektaşlarım bu konuda ne diyor diye okuyorum. Ee, mesela Gürcistan'da çok görülen bir sinek bu. Ee, Yunanistan'da olan bir sinek. Hani Türkiye'de niye olmasın diye aklımdan da geçiyor. Bu konuda çok ciddi araştırmalar yapılması e, bence çok önemli. Türkiye belki bu konuya çok e, yeterince e, önem vermiyor.
Ama bu konuda Türkiye'de çalışan çok değerli arkadaşlarım var. Eksik olmasınlar. Sık sık davet ediyorlar. Kendi üniversitelerine, onların üniversitelerine ben de katılıyorum. Seminerler yapıyoruz. Ancak görüyorum ki yani yeni bilim adamları Türkiye'de bu konuya pek girmiyor. E, bence bu yani hani düzeltilmesi gereken bir olay. <laughs> Çünkü gördüğünüz gibi e, bu tip e, epidemikler çok kolaylıkla halk sağlığını çok kötü bir şekilde etkileyebiliyor. Ayrıca bu tip e, sinekler, böcekler yalnız insanları değil hayvanları da etkiliyor ve ayrıca bitkileri de çok etkiliyor. Yani kullanılan metotlar çok da farklı değil. Hani halk sağlığı, hayvan sağlığı, bitki sağlığı. Eğer sinekle mücadele ise e, konunuz aşağı yukarı aynı metotlar kullanılıyor. Bunun için yani hakikaten önem verilmesi gerekiyor. Mesela şu anda biliyorsunuz kum sineği diye bir sinek var. Sandfly diyoruz buna.
Hı hı.
Sandfly bizim güney bölgelerimizde, Güneydoğu Anadolu'da çok yaygın olan bir sinek. Ayrıca bu sinek yani Ege bölgesinde de olan, görülen bir sinek. Bu da Leishmania dediğimiz bir paraziti taşıyor. Güneyde buna şark çıbanı diye halk arasında isim verilir ve yaygındır. Hele Urfa civarı çok yaygındır. Bunun visceral olan bir tipi de var bu parazitin. Bu da Ege kıyılarında görülen bir hastalıktır. Tabii bu visceral olan hastalık oldukça tehlikeli bir hastalık. Yani şu anda biliyorsunuz tabii Türkiye içinde güneyden gelen bir sürü kişi var. Bence çok önlem alınması gerekiyor. Evet, problemler çok, belki hani daha önemli problemler de var şu anda mülteciler konusunda ama bunları da göz ardına almamak lazım. Çünkü hiç tahmin etmediğimiz zaman da büyük problemler yaratabilir.
Kesinlikle öyle. Artık ulaşımın çok kolay olduğu, insanların uçakla, otobüsle, trenle, kitleler halinde ve çok sık seyahat ettikleri bir çağda yaşıyoruz. Bu da virüslerin çok daha etkin bir şekilde yayılmasını sağlıyor elbette. Söyleşimizin başında Zika virüsünün ilk olarak Uganda'dan Brezilya'ya gittiğini söylemiştiniz. Ee, futbol aşığı bir ülke olduğumuz için çok sayıda vatandaşımızın Brezilya'da gerçekleşecek karşılaşmaları seyretmek için Brezilya'ya gideceklerini tahmin ediyorum. Umarım geri gittiklerinde Zika virüsünü de birlikte geri götürmezler.
Evet, çok haklısınız. Yani bu virüs ilk Uganda'dan e, Güney um, Asya'ya gitmiş. Güney Asya'dan Brezilya'ya gidiyor. Yani düşünün ne kadar, nereden nereye ve çok kısa bir zamanda, neticede bu dediğim gibi kırk yedide ortaya çıkan bir virüs. Bunun gibi daha kim bilir nice virüsler var. Yani bir zaten önümüzde Ebola epidemiyi vardı.
E, ve ne kadar büyük zarara, ziyana, halkın, e, halk sağlığına etkisi olduğunu gördük.
Gördük kesinlikle. Eee, aşı geliştirilmesinin, eee, yıllar alacağını söylemiştiniz. Eee, bu konuda sivrisineklerle özellikle mücadele için genetiğiyle oynanmış sivrisineklerden bahsediliyor. Bu sizce, eee, Zika virüsüyle veya dengue virüsüyle savaşta, eee, başarı şansı olan bir yaklaşım mı? Bu konudaki düşüncelerinizi de alayım isterseniz.
E, evet, bunlar çok enteresan çalışmalar. Bunlar bizim biraz çeçe sineğinde yaptığımız çalışmalara da yakın çalışmalar. Şimdi şöyle, e, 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 genetik modifikasyon neticesinde e, öyle cins sivrisinekler üretilebiliyor ki bunlar e, sahaya yayıldıktan sonra e, ve de erkek sinekler dişilerle dölleştikten sonra, birleştikten sonra o dişiyi sterilize ediyorlar. Yani bu e, yayılan e, G M O dediğimiz sinekle e, dişilenen, döllenen dişi sinek doğuramıyor. Ve böylece ne oluyor? Neticede tabii sivrisinek popülasyonu gitgide azalıyor ve hastalığın da yayılmasını önlüyor. Şimdi bu tip bir sinek e, çalışmaları zaten Brezilya'da, yani bu epidemik Zika epidemiyi olmadan sahada denen, denenen bir çalışmaydı. Bu Oxitec diye bir um, e, sinek böcek teknolojilerini yayan bir e, şirket bu çalışmalarını e, Brezilya'da denemekteydi. E, herhalde tahmin ediyorum bu çalışmalar şimdi tabii birden çok ön <laughs> sıraya çıktı bu Zika epidemiyi sırasında ve şu anda e, actively denenmekte. Bir de sivrisineklerde yaşayan, tabii biliyorsunuz biz yani insanlar, hayvanlar, mikroplarla bir arada büyüyoruz ve bunlar da hani her mikropta hastalık neticede veya her bakteride hastalık yapan bir cins bakteri değil.
Hı hı.
Bazı bakterilerde çok sağlıklı insanlara, hayvanlara faydalı maddeler sağlayan organizmalar. Yine bunlardan bir tanesi Wolbachia isminde bir bakteri. Bu bakteri sineklerde, böceklerde çok yaygın olan simbiyotik bir bakteri. Bu bakteri içinde, ya bu bakteriyi taşımayan sivrisineklere bu bakteriyi koyuyorlar ve görülüyor ki bu bakteri diğer başka mikroplara karşı sivrisineklere bir pozitif bir etkisi oluyor.
Koruyor onları.
Koruyor onları, diğer e, mikropları taşımalarını önlüyor.
Bunun üzerine bu çalışmalar önce Avustralya'da başladı, derken Çin'e, Tayland'a ve Brezilya'ya atlamıştı. Ve burada da tabii önlemek istedikleri virüs dengi virüsü. Dengi çok yaygın olan bir virüs tropik ülkelerde ve çok da yani yüz binlerce kişiyi etkileyen bir virüs şu anda.
Hatta ölümlere de neden oluyor, değil mi?
Aynen, aynen bir e, dengi e, biliyorsunuz birkaç e, serotipi var. Bunların bir kısmı çok patojenik serotipler. Um, ve buna mücadele e, yolunda bu Wolbachia taşıyan sivrisinekler şu anda Brezilya'da saha çalışmalarında denenmekteydi. Bütün bunlar da şimdi tabii bir anda yine tekrar e, büyük önem kazandı. Çünkü dediğim gibi yani e, insektisit e, ile mücadele etmekten başka elimizde sivrisineklere, böceklere karşı kullanabileceğimiz bir e, metot hakikaten yok.
Umarım bu verdiğiniz çok değerli bilgiler podcast'imi dinleyen birilerine esin kaynağı olur. En azından yetkililerin kulağına gider. Çünkü dediğiniz gibi çok çok büyük bir tehlike ve kayıtsız kalmamalıyız.
Teşekkür ederim. Aynı fikirdeyim sizle.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
İyi günler Bahri Bey. Ben teşekkür ederim.
Böylece bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
Bu SesliYayın TÜBİTAK Bilim Genç için hazırlanmıştır. TÜBİTAK'ın ücretsiz ve elektronik yayını Bilim Genç'e w w w nokta bilimgenç nokta tubitak nokta gov nokta tr adresinden veya Bilim Genç mobil uygulamasından ulaşabilirsiniz.